Bakan Bey olmadığı için programımız normalde Cuma'dan sonra da buradan ayrılacağız herhalde. Doğru mu? Onu yapın diyorum işte. Onu da yapın diyorum. Tamam, öyle yapalım. Sülün Belediye'mizdeyiz. Kıymetli başkanımızla birlikteyiz. Başkanımız belediye başkanı olduğu günden itibaren elinden gelen her türlü hizmeti vermek adına Sülün'de çok büyük çaba göstermekte. Bizler de elimizden geldiğince kendisine destek olmaya çalışıyoruz. Ancak doğrusu bugüne kadar yereldeki bazı küçük hizmetlerimizin dışında araçla ilgili bir şeyimiz, istediğimiz bir şeyi çözemedik. İnşallah kısa zamanda başkanımıza onu da tedarik edeceğiz, çaba gösteriyoruz. Onun dışında pek çok konuda da yardımcı olmaya çalıştı sevgili başkanım. Dürüst bir insan, dürüst bir belediyeci, ülkesini seven, vatanını seven, milletini seven ve Sülün'ü seven bir kardeşimiz. Biz sevgili başkanımıza başarılar diliyoruz.
Öncelikle Sayın Vekilime çok çok teşekkür ediyorum. Buraya da ziyaret ettiği için. Şimdiye dek çalışmış olduğum her çalışmanın arkasında Sayın Vekilimizin ardında durmasından dolayı da teşekkür ediyorum. Sülün'ün adına ve kendi adıma. Yaptığımız her işlem Sayın Vekilimize yakışır şekildedir. Sayın Vekilimiz de her türlü bize desteğimiz olmuştur. Olmakta da devam ediyordur. Kendisine teşekkür ederim.
İnşallah başkanım, inşallah. Biz zaten gerekli müracaatı yapmışız.
Allah razı olsun. Çok yardımcı olduğunuz için çok çok teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Kütahya Bölge Müdürlüğü'ne, oradan da tescil Eskişehir'e göndermiş. Ben de zaten sizin yanında hem genel müdürümüzle görüştük telefonda biliyorsun, hem de
Kendisini de getirdim, gösterdim burayı da.
biz de yanımızda genel müdürümüzle görüştük.
Allah razı olsun.
Bölge müdürümüzle görüştük. İnşallah Eskişehir'deki tescil işlemleri bittiğinde de gereken restorasyon çalışmalarını başlatırız inşallah.
Allah nasip ederse nezdinde burayı açmayı da nasip eder Allah.
Allah nasip etsin inşallah. Allah inşallah. Allah nasip etsin.
Şu cuma günü duamızı da kabul eder inşallah.
İnşallah. Eder Cenab-ı Allah inşallah.
İnşallah, inşallah.
Gönülden isteyen yeter gibi. Vardır mutlaka.
Arkada hamam var, onun için. Falan da var. Ha, hamam içerisinde var. Burada da var.
Evet. Şurada da vardır. Burada da ama.
Burada da var, orada da var. Burası şadırvan şeklinde, burası.
Oraya giderken ayrılıyor.